Evet. İster sahurda, ister iftarda iki yüz elli gram kıyma, yarım kilo un ile on tane lahmacun. Ve içimizden şöyle şu kadar kaldı. Bunu ziyan etmem, değerlendiririm. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Ee, kanalıma destek olmak için, bin aboneye ulaşmam için bana destek verir, kanala abone olursanız, videoları beğenip yorum yaparsanız çok sevinir, çok mutlu olurum. Bugün lahmacun yapıyoruz. Lahmacun için e, buraya dört su bardağı çok amaçlı un koydum. bir su bardağı da tam buğday unu. E, şöyle buraya bir buçuk tatlı kaşığı maya, yarım tatlı kaşığı e, şeker. Bunu ılık suyla biraz mayalandıracağız, kabarmasını sağlayacağız. Bu burada böyle bir beş dakika bekleyip kabaracak. Ondan sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Mayamız kabardı. Burada beş su bardağı un var. E, beyaz unumuz çok amaçlı un. bir su bardağı e, da tam buğday unu. Bunu birbirine karıştırıyoruz. Ortasını açıyoruz. Toplamda beş su bardağı un. Mayamız kabardı. Ortasına döküyoruz. Ilık su olacak. Eli yakmayan. Bir su bardağı suya bir tatlı kaşığı sirke. Bunu karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı dolu dolu. Bu tuz oranını kendi e, nasıl istiyorsanız o şekilde olsun. Yani tuzsuz yiyebilirsiniz, daha tuzlu yiyebilirsiniz. Ona göre ayarlayın. Şimdi yumuşak bir hamur yoğuracağız. Suyu birden koymuyoruz. Suyu aldığı kadar. Birden koyarsak cıvık olur. Un kat, su kat olayını yaşamamak için.
Yumuşak bir hamur yoğuracağız. Tam buğday unu hem lezzetli oluyor hem de hazmını kolaylaştırıyor. Biz dört kişiyiz. Yarım kilo un kullanıyorum. Siz daha az, daha fazla istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İyice yoğurduğumuz hamuru eğer çabuk mayaya gelmesini istiyorsanız e, yüzü sarabilirsiniz. Zamanınız varsa da üstüne bir tepsi veya streçle kapatıp mayalanmasını bekleyeceğiz şimdi. Yüzü kurumasın diye ben biraz ıslattım şöyle. Hamurumuz mayalanırken biz iç harcımızı hazırlayacağız. Biri büyük biri küçük, ikisinin ortalaması iki orta boy soğan. Tüh, düşürdüm. Neyse, bir parçası düşmüş. Çekirdeklerini çıkardığım üç tane sivri biber.
Biri büyük, biri küçük. İkisinin ortalaması iki orta boy diş sarımsak, şöyle bastırarak acısını alıyorum. Yarım demet maydanoz. Şöyle küçük küçük altı tane. Bir yandan şunu çalıştırayım. Ya da sonra çalıştırayım sesi. Şöyle. Ses çok güzel mi? Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir kaşık salça. Domates salçası kullanıyorum ben. Biraz ses yapıyor, kapattım da sonra çalıştırırım. Burada bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, <clears throat> yarım çay kaşığı karabiber. Burada da çay kaşığının ucuyla kekik. Bunları da katacağım şimdi ben. Hepsi aynı anda. Ben bunları bir çektireyim. Geliyorum. Çektirdiğimiz harcımızı. Burada iki yüz elli gram kıymamız var. Kaburgadan iki yüz elli gram kıymaya şunu biraz ayıracağım. Bunu bir karıştıracağım. Kıymanın durumuna göre ekleyebilirim de eklemeyebilirim de.
Hepsini alır aslında. Hepsini kattım. Baharatlarını, tuzunu kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Sürülebilir de iyi. Evet. İçimizde bu. İçini hazırladık. Hamurumuz da mayalandı. Tezgaha tam buğday unu serptim. Şöyle fazla yoğurmadan mandalina büyüklüğünde bezeler alacağız. on tane beze çıktı. Şimdi bezelerimizi tek tek açarak başlıyoruz. Bezeleri aldıktan sonra da biraz dinlendirdim. Benim böyle bir teflon tepsim var. Teflon, teflon te-, tepsiye açtığımız yufkayı koyduktan sonra, çünkü içini yaydıktan sonra kaldırıp tepsiye alamıyorum. Hızlıca Yayıyorum. Tepsi ısındıktan sonra büyük gözün kısık ateşinde. Tepsi ısınıncaya kadar harlı. Tepsi ısındıktan sonra kısık ateşte böyle bir tencere kapağım vardı. Bunu da üstüne kapatıyorum. Böyle pişiyor. Şöyle ağzını açtıktan sonra da şöyle bir e, on on beş saniye şöyle bir bekletiyoruz, buharı çıksın. Fazla değil. Ondan sonra alıyoruz. Evet. İster sahurda, ister iftarda iki yüz elli gram kıyma, yarım kilo un ile on tane lahmacun. Ve içimizden şöyle şu kadar kaldı. Bunu ziyan etmem, değerlendiririm. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Ee, kanalıma destek olmak için, bin aboneye ulaşmam için bana destek verir, kanala abone olursanız, videoları beğenip yorum yaparsanız çok sevinir, çok mutlu olurum.